Selam arkadaşlar. Bugün Pink Floyd grubunun elemanlarının solo çalışmalarını size tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle bir evvelki videomuz Pink Floyd'u gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim. Umarım bunu da beğenirsiniz. Syd Barrett'la başlamak istiyorum. Syd Barrett, Pink Floyd'dan ayrıldıktan sonra uzun bir süre seyahatlerde geçiriyor. Sonrasında ise gelip The Madcap Laughs adlı bu albümü gerçekleştiriyor. Tabii müzik basınının ve Pink Floyd fanlarının çok merakla bekledikleri bir albüm aslında bu. Ee, sorulan sorulara ise şöyle cevap veriyor. Bu kadar uzun süre seyahatlerde ne yaptınız gibi bir soruyla karşılaşıyor ve bu albümün bestelerini gerçekleştirdim diyor. Önemli bir albüm. Syd Barrett'ın ilk albümü olma özelliğini taşıyor. Sonrasında ise Barrett adlı ikinci albümünü gerçekleştiriyor. The Madcap Laughs'ta prodüktörlüğü RogerWaters ve DavidGilmour e, yapıyor. Bu albümde ise DavidGilmour tek başına prodüktörlüğü üstleniyor. Maalesef sanatçının bu iki albümden başka e, bir stüdyo çalışması yok. Çeşitli toplamalar ve konser sayılabilecek albümleri var ama stüdyo çalışması maalesef bu ikisi. Evet, David Gilmour'a gelelim. DavidGilmour yetmiş sekiz yılında kendi adını verdiği ilk solo çalışmasını gerçekleştiriyor. Tabii o dönem e, fanlar arasında ciddi bir panik <laughs> oluyor. Pink Floyd'dan ayrılıyor mu diye veya Pink Floyd dağılıyor mu diye. Pink Floyd'dan ayrılmaya hiç niyetim yok diye cevaplıyor. Albüm e, İngiltere'de on yedi, Amerika'da ise yirmi sekiz numaraya kadar yükseliyor. Sonrasında altı senelik bir aradan sonra About Face adlı albümü gerçekleştiriyor sanatçı. About Face makul satışlar yapıyor. İngiltere'de yirmi bir, Amerika'da ise otuz iki numaraya kadar yükseliyor listelerde. Daha sonrasında ise yirmi iki senelik bir ara veriyor sanatçı. Yani ciddi uzun bir ara. Muhtemelen Pink Floyd plaklarıyla uğraşıyordur ama yirmi iki senelik aranın sonunda On an Island adlı bu albüm geliyor. Albümün kapağı çok hoş, renkler çok hoş. Ee, içte bir sahil görüntüsü var. DavidGilmour eşiyle birlikte sahilde yürüyor. Ee, arka kapakta yine aynen e, bunlar bulunuyor. Ee, albümün güzel bir posteri var. Ee, yine David Gilmour'un kendi görüntüsünün olduğu bir poster. Arka yüzünde ise albümün e, sözlerinin olduğu bir poster.
Albümün e, önem ciddi başarılar kazanıyor albüm. İngiltere'de bir numaraya kadar yükseliyor. Amerika'da altı numaraya kadar çıkıyor. E, benim için albümdeki önemli olaylardan biri de On an Island parçasında iki efsanenin e, misafir sanatçı olarak vokal yapması. David Crosby ve Graham Nash On an Island parçasında sanatçıya eşlik ediyorlar. Sonrasında yine belirli bir süreden sonra, bir yani beş altı senelik bekleme süresinden sonra Rattle That Lock albümü geliyor. Rattle That Lock sanatçının en yüksek tiraj yapan albümü. Ee, İngiltere, İsviçre, Fransa, İsveç gibi ülkelerde bir numaraya kadar yükseliyor. Amerika'da da beş numaraya kadar çıkıyor. Ee, albüm çok hoş. Albümün içinde güzel bir kitapçık var. Kitapçıkta çeşitli David Gilmour'un görüntülerinin yanı sıra şarkı sözlerinin olduğu bir kitapçık. Görüldüğü gibi. Albüm gerçekten e, ses getiriyor dünyada. Ve David Gilmour bu albümün turnesine çıkıyor. Turnesine çıktıktan sonra bu turnedeki kayıtlardan oluşan, konser kayıtlarından oluşan Live at Pompeii albümü yayınlanıyor. Live at Pompeii dört albümden oluşan bir box set. İçinde konser görüntülerinin ve soundcheck görüntülerinin olduğu bir kitapçık var. Şöyle onu da size göstermeye çalışayım. Çeşitli konser görüntüleri ve oldukça etkileyici konser görüntüleri ve soundcheck'ten e, görüntüler var. Çok özenli bir çalışma. David Gilmour e, bu işlere gerçekten çok önem veren bir sanatçı. Gelelim Roger Waters'a. Roger Waters yetmiş sekiz yılında Pink Floyd'dan, The Final Cut albümünden sonra Pink Floyd'dan ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra The Pros and Cons of Hitchhiking adlı albümü gerçekleştiriyor. Albüm bir karışık bir rüyayı anlatıyor konsept olarak. Yani Yoko Ono'yla karşılaşma var, terör saldırısı var, sonra uyanıp eşini sağlıklı bir şekilde yanında bulması var. Bunlar yani enteresan bir konu ama benim için enteresan olan tarafı albüm bir yıldızlar geçidi. Yani Mel Collins var, Michael Kamen var, David Sanborn var. Hepsinden önemlisi Eric Clapton var. Yani Eric Clapton albümün başından sona sonuna ciddi katkılarda bulunuyor albüme. Ve albüm bayağı ses getiren bir albüm oluyor. Daha sonra Heart Bleeding Band adında bir grupla Radio Chaos albümünü gerçekleştiriyor sanatçı. O dönem için e, Bayağı modern soundları içeren bir albüm. Albümden e, iki parça single olarak yayınlanıyor. Radio Chaos ve pardon Radio Waves ve The Tide is Turning adlı parçalar. Albüm makul liste başarısı ve makul satışlar yapıyor. Daha sonra ise Amused to Death albümü, ki benim de sevdiğim bir albümdür, albümüdür sanatçının, yayınlanıyor. Amused to Death İngiltere'de sekiz, Amerika'da ise yirmi bir numaraya kadar çıkıyor listelerde. Ee, gatefold bir kapak. Kapağın içinde şarkı sözleri var. Arka yüzünde ise böyle bir görüntü var. Kapak dizaynı biraz yetmişli yılların Poltergeist filmini anımsatıyor bize. Güzel bir albüm. Benim severek dinlediğim bir albüm. Daha sonrası ise Is This the Life We Really Want albümü geliyor. Bu albümün gatefold bir kapak. Bu albümün bendeki anısı ise bu albüm yayınlandığı sıralarda ben e, İsveç'e bir seyahatteydim. İsveç'te bir seyahatteydim. Stockholm'de, e, Stockholm'e indiğimde e, o şehrin billboardlarının yarısına yakınını bu albümün çıkış haberi vardı billboardlarda. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Pek Türkiye'de alışılagelmiş bir şey değil. E, çok beğenmiştim o yüzden. Hemen gidip almıştım doğrusunu isterseniz. Roger Waters'ın tabii bir sürü de e, konser albümü var. Ancak ben burada stüdyo çalışmalarını size tanıttım. Gelelim Nick Mason'a. Nick Mason Fictitious Sport adlı ilk solosunu caz sanatçısı Carla Bley ile birlikte yapıyor. Carla Bley'in gerçekten önemli katkıları var bu albüme. Albüm de hoş bir albüm. Benim e, zevkle dinlediğim bir albüm. Sonrasında ise e, ten C C grubunun gitaristi Rick Fenn'le Profiles albümünü gerçekleştiriyor. Profiles albümü de Pink Floyd fanlarının, e, yani her iki albüm de Pink Floyd fanlarından kabul gören albümler. Daha sonra ise uzun bir aradan sonra geçtiğimiz günlerde yayınlanan Live at the Roundhouse konser albümünü gerçekleştiriyor sanatçı. Albüm çok enteresan. Ee, Pink Floyd'un ilk dönemlerinin unutulmaz parçalarının günümüzdeki icralarından oluşuyor. Gatefold bir kapak. İçinde bir konser görüntüsü var. Ee, yani o zamanın e, unutulmaz parçaları, e, Emily Play, See Emily Play'ler, e, Astronomy Domine'lar, hepsi var. Arnold Layne'ler, hepsi var albümün içinde. Ve Etkili bir albüm. Ben çok beğendim. Ee, bütün fanlarına tavsiye ederim. Gelelim son albümümüze. Son albümümüz iki bin sekiz yılında maalesef kaybettiğimiz Richard Wright'ın Wet Dream albümü. Sanatçının ilk solo, solo albümü bu. Gatefold bir kapak. Kapak tasarımını Storm Thorgerson ve Hipgnosis gerçekleştirmiş. Sanatçı bu albümü yaparken David Gilmour'dan e, tavsiyeler alıyor. E, uzun uzun tartışıyorlar kendi aralarında ve albüm Pink Floyd sound'una çok yakın bir albümdür. Sanatçının bunun haricinde iki albümü daha var. E, biri plak olarak yayınlanmadığı için, birini de henüz edinemediğim için bende yoklar. Dolayısıyla bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk böylelikle. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.